Avrupa ülkelerinin Türkiye kararı Yunan'ı mahvetti. İtiraf etmek zorunda kaldılar. Avrupa Birliği'nin savunma politikalarında Türkiye'ye yönelmesi, Atina'da endişe yarattı. Yunan basını, Ankara'nın İHA ve füze teknolojilerini Avrupa güvenlik sistemine entegre etmesinin Ege ve Doğu Akdeniz'de yeni riskler doğurabileceğini öne sürdü. Ayrıca birliğin, Türk savunma sanayisine bağımlı hale gelme ihtimaliyle karşı karşıya olduğu vurgulandı. Yunanistan merkezli Sportime Haber Kuruluşu, Avrupa Türkiye'ye kapı açıyor. Ege ve Yunanistan için drone ve füze tehlikesi başlıklı dikkat çeken bir habere imza attı. Haberde, Avrupa Birliği'nin insansız hava araçları ve hava savunma sistemleri için Türkiye'ye yöneldiği, Yunanistan'ın ise rakibinin Avrupa güvenlik mimarisi içinde güçlenmesinden kaynaklı endişeli olduğu belirtildi. Sportime haberinde Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu vurgulayarak, Avrupa, Soğuk Savaş'ın en zor anlarını hatırlatan bir güvensizlik dönemi yaşıyor. Ukrayna'daki savaş, Moskova'ya olan enerji bağımlılığı ve ardı ardına gelen göç dalgaları birliğin stratejik zafiyetlerini ortaya çıkardı. Yeterli mühimmat ve hava savunma sistemleri stoklarının bulunmaması, Brüksel'i yeni ortaklar aramaya zorluyor ifadelerini kullandı. Yunan Haber Kuruluşu, bu bağlamda, Türkiye'nin teknoloji ve üretim kapasitesi sağlayabilecek bir ülke olarak öne çıktığını bildirdi. Sportime, Türkiye'nin artan nüfuzuna atıfta bulunarak, Baykar'ın İHA'ları, füzeleri ve yeni hava savunma sistemleri, Ankara'yı bölgesel bir güç olarak gösteriyor. İtalyan Leonardo ile işbirliği, Ankara'nın, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi gibi üye devletlerle yaşanan gerilimlere rağmen, Avrupa güvenlik ekosistemine girmeyi hedeflediğini ortaya koyuyor, ifadelerini kullandı. Ancak Yunan Haber Kuruluşu, bu gelişmenin Avrupa ve Yunanistan için bazı riskler barındırdığını aktardı. Sportime, Yunanistan'ın duyduğu endişeyi şu ifadelerle dile getirdi. Avrupa, stratejik özerklik inşa etmeye çalışırken, kritik alanlarda Türk savunma sanayisine bağımlı hale gelme tehlikesiyle karşı karşıya. Yunanistan için bu durum, geleneksel rakibinin Avrupa güvenlik mimarisi içinde kurumsal olarak güçlenmesi anlamına geliyor. sekiz yüz milyar euroluk Rearm Europe programı, sonunda Ege ve Doğu Akdeniz'de tehdit olarak dönebilecek projeleri finanse edebilir. Haberde son olarak, Türkiye ile A B arasındaki işbirliğinin, ortak Ar-Ge projeleri, teknoloji transferi ve savunma sanayindeki tedarik zincirlerinin güvenliği gibi alanlarda, Avrupa'nın stratejik özerklik hedeflerine katkıda bulunabileceğinin altı çizildi. Sportime, bu bağlamda, Türkiye'nin savunma sanayi kapasitesinin sadece bölgesel bir güç olarak değil, aynı zamanda Avrupa güvenlik mimarisinin geleceğini şekillendirecek ve kavramsal değişimleri dengeleyecek bir avantaj olarak da öne çıktığını vurguladı.